Narsisti yokluğunuzla çıldırtan ve onu daha önce hiç tatmadığı bir pişmanlık hissiyle kıvrandıran o tek bir davranış nedir? Bu davranış bir intikam planı değildir. Bu, sizin kendi gücünüzü ve gerçek değerinizi yeniden keşfetme manifestonuzdur. Ve bu videoda bu davranışın tam olarak ne olduğunu, psikolojik ve manevi olarak neden bu kadar güçlü olduğunu ve en önemlisi, onu hayatınızda nasıl uygulayacağınızı adım adım derinlemesine anlatacağım. Doğru videodasınız. Belki de aylardır, hatta yıllardır onun zihninizde kurduğu o acımasız labirentte kayboldunuz. Gittiğinizde peşinizden geleceğini, yokluğunuzda değerinizi anlayacağını umdunuz. Ama o, hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etti. Belki de hemen yeni birini buldu. Ve bu durum sizin kalbinize bir hançer gibi saplandı. Sizi daha da değersiz, daha da çaresiz hissettirdi. İşte bu videonun amacı bu zehirli dinamiği tamamen tersine çevirmek. Ama onun için değil, sizin için. Bu 2 saatlik derinlemesine analizin sonunda, narsistin üzerinizdeki o görünmez psikolojik kontrolünü tamamen kıracak. Onun sahte pişmanlık oyunlarını, geri dönme çabalarını, yani hoovering taktiklerini kilometrelerce öteden tanıyacak. Ve en önemlisi, o ağır ve yorucu odağı ondan alıp, kendinize, kendi huzurunuza ve sizi asla terk etmeyecek olan Allah ile olan bağınıza çevirecek net bir yol haritasına sahip olacaksınız. Bu, bir videodan çok daha fazlası, bu, sizin özgürlük beyanınız olacak. Bu aydınlatıcı yolculukta 5 ana durağımız olacak. 1. Önce narsistin zihin haritasını çıkaracağız. Onu neyin delirttiğini anlamak için önce onun nasıl düşündüğünü, en büyük korkusunun ne olduğunu çözmemiz gerekiyor. 2. O yıkıcı davranış, gerçek kayıtsızlık. Başlıkta vaat ettiğim o davranışın ne olduğunu ve neden bir narsistin en zayıf noktasına, tam kalbine vuran bir ok gibi olduğunu psikolojik olarak açıklayacağız. 3. Sahte pişmanlığın anatomisi. Bir narsist pişman olduğunda aslında ne olur? Onun öfke, yalvarma, karalama gibi tepkilerini nasıl okumanız gerektiğini tüm maskeleri indirerek anlatacağım. 4. Manevi güç kalkanı. Bu sarsılmaz kayıtsızlığın gücünün nereden geldiğini, konuyu tevhid, nefs terbiyesi ve imtihan sırrı üzerinden İslami bir perspektifle nasıl daha derinden kavrayabileceğimizi göreceğiz. Ve 5. Uygulama rehberi. Bu gücü soyut bir bilgiden çıkarıp hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi pratik ve ruhsal adımlarla bir bir işleyeceğiz. Hazırsanız o paslı zincirleri kırmaya başlayalım.
Bir düşmanı alt etmenin ilk kuralı onu tanımaktır. Narsisti alt etmekten kastım, ona zarar vermek değil, onun üzerinizdeki etkisini sıfırlamaktır. Bunun için onun zihin dünyasına, karanlık ve karmaşık işletim sistemine bir göz atmalıyız. Önce, narsistik besin bağımlılığını anlamalıyız. Narsist, sizin sevginize değil, ilginize, enerjinize, hatta öfkenize ve nefretinize bağımlıdır. Tekrar ediyorum, nefretinize bile. Onlar için olumlu ya da olumsuz ilgi arasında neredeyse hiçbir fark yoktur. Önemli olan tek şey, bir başkasının zihninde ve kalbinde yer işgal etmektir. Bir tepki almaktır. Sizin sevginiz onun için kaliteli bir besindir. Hayranlığınız ona kendini mükemmel hissettirir. Tartışmalarınız, kavgalarınız ona drama ve heyecan verir. Gözyaşlarınız bile ne kadar güçlü ve etkili olduğunu hissettiren birer kanıttır. Onun için tek bir zehir vardır. Yok sayılmak. Yok sayılmak, onlar için oksijensiz kalmak gibidir. Bir insanın nefes almadan yaşayamaması gibi, narsist de ilgi olmadan varlığını sürdüremez. Siz ona karşı sessiz kaldığınızda, o bunu bir huzur olarak algılamaz. Bunu, varlığının inkarı, yani bir nevi ölüm olarak algılar. Şimdi gelelim en kritik noktaya. Birçok insan, narsistin en büyük korkusunun terk edilmek ya da eleştirilmek olduğunu zanneder. Hayır, bunlar sadece yüzeydeki korkulardır. Narsistin en derin, en ilkel, en varoluşsal korkusu, önemsiz ve etkisiz olmaktır. Onların tüm sahte kişilikleri, başkaları üzerindeki etkileriyle inşa edilmiştir. Sizi mutlu edebiliyorsa, güçlüdür. Sizi ağlatabiliyorsa, güçlüdür. Sizi kontrol edebiliyorsa, vardır. Sizin hayatınızın merkezindeyse, o bir kraldır. Ama siz, onsuz da hayatınıza devam ettiğinizde, onsuz da mutlu olabildiğinizde, onun yaptığı ya da yapmadığı hiçbir şey sizi etkilemediğinde, işte o an onun kabusu başlar. Çünkü bu durum ona tek bir şeyi haykırır. Sen önemli değilsin, sen etkisizsin, senin benim üzerimde hiçbir gücün yok. Bu, onun sahte kimliğinin temelini dinamitlemek gibidir. İçindeki o devasa, soğuk boşlukla yüzleşmek zorunda kalır. Ve bundan ölesiye korkar. Bu korku, onları saplantılı bir kontrol arzusuna iter. Narsist, ilişkinin her anını kontrol etmek ister. İlişkiyi o başlatmalı, kuralları o koymalı ve en önemlisi, ilişkiyi o bitirmelidir. Onun senaryosunda siz onu terk edemezsiniz. O sizi terk eder. O sizi gözden çıkarır. O sizi cezalandırır.
Kontrol onun elinde olduğu sürece kendini güvende hisseder ama siz senaryonun dışına çıkıp kontrolü elinize aldığınızda, yani ben bu oyunu daha fazla oynamıyorum, hoşça kal dediğinizde onun tüm dünya algısı, tüm gerçeklik tanımı bir anda çöker. Bu, onun için sadece bir ayrılık değil, bir isyandır, bir darbedir. Bu, onun kurduğu krallığın temellerine indirilmiş bir baltadır. İşte bu yüzden sizin ayrılığınıza verdiği tepkiler genellikle orantısız ve aşırı olur. Çünkü bu, onun için bir varoluş krizidir. Bu kontrol arzusunu ve korkuyu daha iyi anlamak için onların insanları nasıl gördüğünü bilmeliyiz. Referans metnimizde de bahsettiğimiz gibi, narsist sizi bir insan olarak, kendi duyguları, hayalleri, kusurları olan bir birey olarak görmez. Onlar için siz, fonksiyonu olan bir nesnesiniz. İlişkinin başında ona kendi mükemmelliğini yansıtan parlak bir ayna nesnesisiniz. İhtiyaç duyduğunda enerjisini sömürdüğü bir pil nesnesisiniz. Dışarıya karşı ne kadar harika bir ilişkim var demek için kullandığı bir statü sembolü, bir aksesuar nesnesisiniz. Ve nesnelerin bir iradesi yoktur. Nesneler sahiplerini terk edemez. Telefonunuzun bir sabah size "Ben artık seninle olmak istemiyorum" demesi ne kadar absürtse, sizin de onu terk etmeniz, onun zihninde o kadar absürt, o kadar kabul edilemez bir hakarettir. Siz bir nesne olarak size biçilen rolü oynamayı reddettiğinizde, narsist için bu, evrenin düzenine aykırı bir durumdur. Ve bu bozuk nesneyi ya tamir etmeye ya da öfkeyle kırıp atmaya çalışır. İşte bu zihin yapısını anladığımızda, başlıkta bahsettiğimiz o davranışın neden bu kadar etkili olduğunu çok daha iyi kavrayabiliriz. Narsistin zihin haritasını anladık. Onun yakıtının ilgi, en büyük korkusunun önemsizlik ve en büyük saplantısının kontrol olduğunu gördük. Şimdi, tüm bu zayıf noktaları aynı anda hedef alan o inanılmaz güçlü davranışa gelelim. Gerçek kayıtsızlık. Önce ne olmadığını söyleyelim. Bu, o acı çeksin diye yapılan bir sessiz muamele oyunu değildir. Sessiz muamele bir narsistik taktiktir. Karşı tarafı cezalandırmak, kontrol etmek ve bir tepki almak için yapılır. İçinde öfke, beklenti ve bir güç savaşı barındırır. Gerçek kayıtsızlık ise bunların tam tersidir. Bu bir oyun değildir. Bu bir sonuçtur. Bu, sizin içsel şifa yolculuğunuzun ve güçlenmenizin doğal bir sonucudur.
Gerçek kayıtsızlık, onun ne yaptığının, ne söylediğinin, kiminle olduğunun, sosyal medyada ne paylaştığının sizin duygu dünyanızda artık bir karşılığı olmamasıdır. Onun varlığının sizin iç huzurunuzu zerre kadar etkilememesidir. Bu, nötr olmaktır. Ne sevgi ne nefret, sadece boş bir küme. Bir hiçlik. Peki bu nötr durum neden bir narsisti bu kadar derinden sarsar? Üç temel sebebi var. Birincisi, besin kaynağını kökünden keser. Hatırlayın, narsist ilgiyle besleniyordu. Siz ona öfkelendiğinizde onu besliyorsunuz. Ona laf yetiştirmeye çalıştığınızda onu besliyorsunuz. Arkasından ağladığınızda onu besliyorsunuz. Sosyal medyasını gizlice kontrol ettiğinizde onu zihninizde yaşatarak besliyorsunuz. Gerçek kayıtsızlık, bu besin musluklarının hepsini aynı anda kökünden kapatır. Onu aç bırakır. Bu, onun varoluşsal enerjisini kesmektir. İkincisi, kontrolü tamamen elinden alır narsist, sizin duygusal tepkileriniz üzerinden sizi kontrol eder. Sizi kızdırarak hata yapmanızı sağlar, sizi üzdürerek size kendini acındırır, sizi kıskandırarak sizi tekrar oyunun içine çeker. Duygusal düğmelerinize basarak sizi bir kukla gibi oynatır. Ama siz kayıtsız kaldığınızda basacak hiçbir düğme bulamaz. Öfkelenmezsiniz, üzülmezsiniz, merak etmezsiniz, cevap vermezsiniz. Onun yaptığı tüm o manipülatif hamleler, sesin yayılmadığı uzay boşluğuna atılmış bir çığlık gibi etkisiz kalır. Bu, satrançta rakibinizin tüm taşlarını bir anda tahtadan silmesi gibidir. Oynayacak bir hamlesi kalmaz, oyun biter. Ve oyunu bitiren siz olursunuz. Üçüncüsü ve en önemlisi, aynayı kırar narsist, varlığını sizin gözünüzdeki yansımasından teyit ederdi. Siz ona hayran oldukça, o harikaydı. Siz ondan korktukça, o güçlüydü. Ama siz ona kayıtsız kaldığınızda, o ayna artık hiçbir şey yansıtmaz. Hatta ayna orada bile değildir. Siz onun için var olmadığınızda, o da sizin gözünüzde var olamaz. Bu narsistik egonun en korktuğu şeydir. Bu onun için psikolojik bir ölümdür. Ben o kadar önemsizim ki, benden sonra hayatına devam etti ve beni zerre kadar umursamıyor düşüncesi, onun kaldırabileceği bir yük değildir. Burada çok önemli bir ayrımı tekrar vurgulamak istiyorum. Pek çok insan, narsistten nefret etmenin, ondan kurtulmak anlamına geldiğini sanır. Bu büyük bir yanılgıdır. Nefret sevgi gibi güçlü bir bağdır. Nefret bir enerji transferidir. Birinden nefret ettiğinizde, zihninizde ona yer ayırmaya devam edersiniz. Onun hakkında düşünürsünüz, konuşursunuz, ona karşı öfke üretirsiniz.
Narsist, sizin nefretinizle bile beslenir. Benden o kadar nefret ediyor ki, demek ki onu çok derinden etkilemişim diye düşünerek kendini tatmin eder. Sizin nefretiniz bile onun için bir zaferdir. Ama kayıtsızlık, kayıtsızlık onun varlığını tamamen hükümsüz kılar. Onun kimliğini, etkisini, geçmişini ve geleceğini sizin dünyanızda sıfırlar. Kayıtsızlık, sen benim için artık bir faktör değilsin, sen benim hayat denklemimde bir değişken bile değilsin demenin en sessiz, en asil ve en yıkıcı yoludur. Peki, siz bu kayıtsızlık kalesine çekildiğinizde, narsist nasıl tepkiler verir? İşte şimdi, onun sahte pişmanlık tiyatrosunun perdelerini aralıyoruz. Burası çok kritik. Lütfen bu bölümü çok dikkatli dinleyin. Çünkü narsistin geri dönme çabaları, birçok insanı tekrar tuzağa düşüren en tehlikeli evredir. Şunu aklınızdan asla çıkarmayın. Narsist, yaptıkları için gerçekten pişman olmaz. O, kaybettiği kontrol ve besin için pişman olur. Hissettiği şey, empatiye dayalı bir vicdan azabı değildir. Hissettiği şey, en sevdiği oyuncağı elinden alınmış, bencil bir çocuğun öfkesi ve hüsranıdır. Kontrol kaybı, besin kaybı ve statü kaybının verdiği acıdır. Sizin kayıtsızlığınız karşısında genellikle tahmin edilebilir, 5 evreden geçer. İlk başta sizin gerçekten gittiğinize ve kayıtsız olduğunuza inanamaz. Kendi kendine, bu imkansız, o bensiz yapamaz. Bu onun yeni bir oyunu. Dikkat çekmeye çalışıyor. Birkaç güne, en geç bir haftaya arayacak ya da mesaj atacak diye düşünür. Bu evrede sizin gardınızı düşürmek için küçük testler yapabilir. Yanlışlıkla aramış gibi yapabilir, alakasız bir konuda bir mesaj atabilir. Sadece nabız yoklar. Tepki verip vermediğinizi ölçer. Siz bu testlere tepki vermeyip kayıtsızlığınızı sürdürdüğünüzde içinde bir panik başlar. Besin kaynağının gerçekten kesildiğini fark eder ve sizi tekrar girdabın içine çekmek için o meşhur Hoover yani elektrik süpürgesi taktiklerini devreye sokar. Bu taktikler çok çeşitlidir. Ani gelen özürler, daha önce asla kabul etmediği hataları için aniden, abartılı bir şekilde özür dileyebilir. Ben bir aptalım, senin değerini bilemedim, ne olur beni affet gibi cümleler kurar. İnanmayın, bu ezberlenmiş bir senaryodur. Geleceğe dair sahte vaatler. Bu sefer her şey farklı olacak, değişeceğim, evleneceğiz, o istediğin evi tutacağız gibi daha önce hiç yerine getirmediği vaatleri tekrar sunar. Acındırma. Sensiz çok kötüyüm, hasta oldum, işimi kaybediyorum, hayatım mahvoldu gibi cümlelerle sizin merhamet duygunuzu sömürmeye çalışır.
Nostalji tuzağı, size ilk tanıştığınız günü, en güzel anılarınızı, dinlediğiniz şarkıyı hatırlatan mesajlar atar. Zihninizdeki olumsuz anıları silip, sahte bir güzel günler illüzyonu yaratmaya çalışır. Kıskandırma. Sizi kıskandırmak için yeni biriyleymiş gibi imalar yapar veya bariz paylaşımlarda bulunur. Amacı, sizin içinizde bir rekabet duygusu uyandırıp, o benim, onu kimseye kaptırmam demenizi sağlamaktır. Bu taktiklerin hepsi sahtedir. Tek bir amacı vardır. Sizden bir duygu kırıntısı koparmak ve sizi tekrar denkleme dahil etmek. Hoover taktikleri de işe yaramadığında, sizin o sarsılmaz kayıtsızlık duvarınıza çarpıp geri döndüğünde, işte o an narsistin maskesi tamamen düşer. Kontrolü tamamen kaybettiğini ve sizin gerçekten gittiğinizi anladığında, içindeki o ilkel öfke patlar. Bu, basit bir sinirlenme değildir. Bu, narsistik öfkedir. Size karşı inanılmaz bir kin ve nefret duymaya başlar. Çünkü siz, onun büyüklüğünü reddetmiş, onun kontrolüne baş kaldırmış ve ona en büyük yarayı, yani önemsizlik hissini yaşatmışsınızdır. Bu öfke sizi cezalandırma, size zarar verme, sizi yok etme arzusuna dönüşebilir. Tehditler, hakaretler, psikolojik baskı bu evrede zirveye çıkar. Sizi geri kazanamayacağını ve öfkesinin de sizi etkilemediğini anladığında, son ve en acımasız silahını kullanır, karalama kampanyası. Sizin itibarınızı, onurunuzu ve sosyal çevrenizi yok etmeye çalışır. Ortak arkadaşlarınıza, ailenize, hatta iş çevrenize sizin hakkınızda yalanlar söyler. Sizi dengesiz, sadakatsiz, akıl hastası veya kötü niyetli olarak lanse eder. İlişkide yaşanan her sorunu sizin üzerinize yıkar ve kendini mağdur olarak konumlandırır. Amacı, kendi anlatısını korumak, ayrılığın suçlusu olarak sizi ilan etmek ve kendi egosunu bu şekilde tamir etmektir. Bu, sizin için çok acı verici olabilir ama unutmayın, bu, onun ne kadar zayıf ve çaresiz olduğunun en büyük kanıtıdır. Sonunda, sizden bir tepki alamayacağını anladığında, enerjisini daha fazla boşa harcamamak için acilen yeni bir besin kaynağı bulmaya yönelir. Bu genellikle çok hızlı olur ve sizi şoke edebilir. Beni ne çabuk unuttu diye düşünebilirsiniz. Sizi unutmadı, unutamaz. Narsist eski kaynaklarını asla tamamen silmez. Yeni birini bulduğunda bile bir gözü daima sizin üzerinizde olur. Sosyal medyanızı takip eder, ortak arkadaşlardan haber almaya çalışır, bir şekilde hayatınızda ne olup bittiğini öğrenmeye devam eder. Neden mi? Çünkü onun zihin dünyasında siz, onun kayıp mülküsünüz.
Ve bir gün o mülkü geri alma ihtimalini her zaman bir kenarda tutar. İşte bu 5 evreyi bilmek sizin en büyük gücünüzdür. Onun hangi hamleyi neden yaptığını anladığınızda artık onun oyuncağı değil, oyunun kurallarını bilen bir gözlemci olursunuz. Peki bu kayıtsızlık gücünü, bu sarsılmaz duruşu nereden bulacağız? Psikolojinin sınırlarını aşıp ruhumuzun derinliklerine inme vakti geldi. Şimdiye kadar anlattığımız gerçek kayıtsızlık, kendi iradenizle yapabileceğiniz bir şey gibi görünebilir. Ama bunu yaşamış olanlar bilir ki bu hiç kolay değildir. Kalbiniz acırken, zihniniz onunla doluyken kayıtsız olmak imkansız gibi gelir. İşte bu noktada bu gücün kaynağının kendi nefsimizden değil, çok daha yüce bir yerden gelmesi gerektiğini anlarız. Bu kayıtsızlık, nefsinizden gelen bir kibir değil, kalbinizden gelen bir teslimiyettir. İslam'ın temel direği olan tevhid, La ilahe illallah'tır. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Bu sadece dille söylenen bir söz değildir. Bu, kalple tasdik edilen bir hayat nizamıdır. Peki bunun konumuzla ne ilgisi var? Bir narsisti hayatınızın merkezine koyduğunuzda, mutluluğunuzu onun iki dudağının arasına hapsettiğinizde, değerinizi onun onayına veya eleştirisine bağladığınızda farkında olmadan kalbinizde onu bir ilah konumuna yükseltirsiniz. Onu size değer verecek, sizi mutlu edecek, sizi tamamlayacak bir kurtarıcı gibi görürsünüz. Bu, kalpte işlenen bir sevgi şirkidir. Gerçek kayıtsızlık, işte bu sahte ilahı, bu putu kalpten söküp atma eylemidir. Bu, merkeze yeniden olması gerekeni, yani Allah'ı koymaktır. Değerinizin, huzurunuzun, sevginizin ve güvenliğinizin tek kaynağının O olduğunu idrak etmektir. Kalbinizi bir insana değil, Allah'a teslim ettiğinizde, o insanın gitmesi ya da kalması sizin değerinizi artık etkileyemez. Çünkü değerinizin kaynağı artık fani ve kusurlu bir insanda değil, baki olan Rabbinizdedir. Bu, en büyük tevhid eylemlerinden biridir. Narsistin tüm eylemleri, şeytanın da en büyük günahı olan kibirden kaynaklanır. Ben ondan daha hayırlıyım düşüncesi, sizin gerçek kayıtsızlığınız ise asla bir kibir olmamalıdır. Bu, izzetten kaynaklanmalıdır. İzzet, Allah'ın kuluna verdiği onur, şeref ve değerdir. Kibir, ben ondan üstünüm demektir. İzzet ise, benim değerim ona bağlı değil. Benim değerim beni en güzel surette yaratan, bana ruhundan üfleyen Rabbimin katındadır demektir. Kibir, başkasını aşağılar. İzzet, kendi sınırını ve değerini korur. Bu kayıtsızlık, bir üstünlük taslama değil, Allah'ın size emanet ettiği izzetinize sahip çıkma eylemidir.
Şimdi gelelim o milyon dolarlık soruya. Neden ben? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Bu soru acının en derin yerinde sorulur ve cevabı manevi bir derinlikte gizlidir. Bu acı verici deneyim bir ceza değil, hikmetle bakıldığında sizin için katman katman bir imtihandır. Peki neyin imtihanı? Birincisi, az önce konuştuğumuz tevhid imtihanıdır. Kalbinizde Allah'tan başka bir varlığa, hak etmediği kadar büyük bir yer verip vermediğinizi fark etme imtihanıdır. İkincisi, sınır koyma imtihanıdır. Allah'ın size bir emanet olarak verdiği ruhunuzu, kalbinizi ve bedeninizi koruma imtihanıdır. Zulme, saygısızlığa ve istismara hayır demeyi öğrenme imtihanıdır. Üçüncüsü, sabır ve tevekkül imtihanıdır. Bu zorluk karşısında isyan etmeden, şikayet etmeden sabretme ve şifanın, kurtuluşun ve adaletin ancak ve ancak Allah'tan geleceğine tam bir teslimiyetle inanma imtihanıdır. Ve dördüncüsü, El-Cebbar isminin tecellisi imtihanıdır. El-Cebbar, kırıkları onaran, eksikleri tamamlayan, her şeyi düzene koyan demektir. Belki de Allah, sizin o kırık kalbinizi bizzat kendisinin onaracağını, o boşluğu bizzat kendisinin dolduracağını size yaşayarak göstermek istemiştir. Bu imtihanı anladığımızda artık bir kurban değil, ruhsal olarak tekamül eden bir öğrenci oluruz. Peki bu okuldan mezun olmak, bu gücü hayatımıza geçirmek için hangi pratik adımları atmalıyız? Bilmek, yapabilmek değildir. Şimdi bu derin bilgileri günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz somut ve ruhsal adımlara dökelim. Gerçek kayıtsızlık kalesini inşa etmenin 5 temel direği vardır. Birinci adım, yıkılmaz kale, sıfır temas. Bu bir seçenek değildir. Bu bir zorunluluktur. Sıfır temas, onu telefonunuzdan, tüm sosyal medya hesaplarınızdan engellemek, ortak arkadaşlardan onunla ilgili haber almayı bilinçli olarak bırakmak demektir. Bu, bir alkoliğin alkolden uzak durması gibidir. Zehri vücuttan atmak için zehir alımını tamamen kesmeniz gerekir. Manevi olarak bu, kalbinizi haram ve zehirli etkilerden koruma kalkanıdır. Peygamberimiz, kişi arkadaşının dini üzeredir. Öyleyse her biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine dikkat etsin buyurur. Size Allah'ı unutturan, kalbinizi karartan, huzurunuzu çalan bir etkiden kendinizi korumak en temel İslami sorumluluklarınızdan biridir. İkinci adım, acımasız dürüstlük, illüzyonu yıkmak. Zihniniz zamanla kötü anıları silip ilişkiyi romantize etmeye başlayacaktır. Buna travma bağı denir. Bu tuzağa düşmemek için kendinize karşı acımasızca dürüst olmalısınız.
Bir defter alın ve yaşadığınız her kötü anıyı, duyduğunuz her yalanı, maruz kaldığınız her aşağılamayı, her saygısızlığı tek tek yazın. Ne zaman zihniniz ama güzel günler de vardı diye vesvese vermeye başlarsa, o defteri açıp okuyun. Bu, şeytanın ve nefsinizin fısıltılarına karşı sizin en güçlü zırhınız olacaktır. İllüzyonu yıkın ve gerçeğe sarılın. Üçüncü adım, büyük yöneliş, duanın gücü odağı ondan alıp kendinize ve Rabbinize çevirin. Onun ne yaptığını, kiminle olduğunu düşünmek yerine o enerjiyi seccadeye yönelin. Ellerinizi açın ve tüm samimiyetinizle dua edin. Ya Rabbi, kalbimdeki onun sevgisini, etkisini, izlerini tamamen söküp al. Onun bıraktığı bu boşluğu kendi sevginle, nurunla, sekinetinle doldur. Ya Şafi, ey şifa veren, ruhumdaki bu derin yaraları iyileştir. Ya Veli, ey dost ve yardımcı olan, bu zorlu ve yalnız hissettiğim yolda benim dostum ve yardımcım ol. Ya Cebbar, ey kırıkları onaran, bu kırık kalbimi sen onar ya Rabbi. Unutmayın, dua, müminin silahıdır. Dördüncü adım, ilahi ayna, değeri doğru yerde aramak. Artık değerinizi, bir narsistin size verdiği geçici puanlarda veya yaptığı acımasız eleştirilerde aramaktan vazgeçin. Onun kırdığı ayna, sahte bir aynaydı. Şimdi, ilahi aynaya bakın. Değerinizi, Allah'ın sizi ahsen-i takvim, yani en güzel surette yaratmasında arayın. Değeriniz, Rabbinizin size kendi ruhundan üflemesiyle sabittir. Değeriniz, sizin yeryüzünün halifesi kılınmanızda gizlidir. Siz Allah katında değerlisiniz ve bu, hiçbir insanın onayı veya reddiyle değişmeyecek olan mutlak bir gerçektir. Bu gerçeği her gün kendinize hatırlatın. Beşinci adım, yeniden doğuş, hayatı anlamla doldurmak ve son olarak, onun bıraktığı o devasa boşluğu sizi Allah'a yaklaştıracak, size kendinizi iyi hissettirecek anlamlı eylemlerle doldurun. Doğa, boşluk kabul etmez. Siz o boşluğu hayırla ve güzellikle doldurmazsanız, şeytan orayı vesveselerle, üzüntüyle ve umutsuzlukla doldurur. Yeni bir hobi edinin. Yarım bıraktığınız eğitiminize devam edin. Spor yapmaya başlayın. Kur'an okumayı ve anlamını öğrenmeye başlayın. Size iyi gelen, size değer veren, Allah'ı hatırlatan yeni insanlarla, yeni arkadaşlıklarla çevrenizi donatın. Hayatınızı yeniden, tuğla tuğla, anlamla inşa edin.
Gördüğünüz gibi, narsisti yokluğunuzla delirten o davranış ona karşı oynanan bir oyun değil, kendinize ve Rabbinize verdiğiniz bir sözdür. Bu, benim huzurum, benim ruh sağlığım, benim Allah ile olan bağım, senin sahte dünyandan ve bitmek bilmeyen dramalarından çok daha değerli demenin en sessiz ama en güçlü haykırışıdır. Bundan sonra onun pişmanlığı sizi ilgilendirmesin. Çünkü o size değil, kaybettiği kontrole üzülür. Sizin gerçek zaferiniz, onun ne hissettiğini umursamadığınız an başlar. O an, zincirlerin kırıldığı, ruhun özgürleştiği andır. Yaşadığınız hiçbir şey sizin suçunuz değildi. Siz kusurlu ya da eksik olduğunuz için bunları yaşamadınız. Siz sevgiye, huzura ve en yüksek değere layıksınız. Ve bu zorlu imtihan sizi daha güçlü, daha bilge ve Rabbinize daha yakın bir kul yapmak için bir vesileydi. Eğer siz de bugünden itibaren odağı ondan alıp kendi huzurunuza ve Rabbinize çevirmeye niyetliyseniz, bu kararlılığımızı mühürlemek ve bu yolda yalnız olmadığımızı görmek için yorumlar bölümüne büyük harflerle "Huzurum her şeyden değerli" yazın. Bu, hem kendinize verdiğiniz güçlü bir söz, hem de bu yolda yürüyen binlerce kardeşimize verdiğimiz sessiz bir destek olsun. Bu videonun kalbi kırık birine şifa olacağına inanıyorsanız lütfen onunla paylaşın. Beğen butonuna basarak bu mesajın daha fazla insana ulaşmasına yardımcı olun. Ve bu manevi güçlenme yolculuğuna birlikte devam etmek için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın. En karanlık gecenin ardından mutlaka şafak söker. Sizin şafağınız şimdi başlıyor.